Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 29 Ocak 2025. Geçtiğimiz hafta iki tane önemli olay oldu. Bir tanesi 20 Ocak tarihinde Trump ikinci defa başkan oldu. Bu yani oldu seçimlerde. 20 Ocak'ta da yemin töreni oldu. Çok konuşuldu. Ve 20 Ocağı 21 Ocağı bağlayan gece Bolu'da bir yangın oldu. Kartalkaya'da. Burada 79 tane can yanarak öldü. İçinde 36 tane çocuk vardı. Bu çalkantılı hafta zor bir haftaydı herkes için bence. Çünkü görüyoruz yani bir şeyler değişiyor. Doğrular, yanlışlar, adil olan olmayan, bu zamandan sonra yüceltilecek olan, yerilecek olanlar vesaire dünyada da değişiyor, Türkiye'de de değişiyor. Bunlar zor olaylar. Yani bireysel olarak kaldırması çok zor şeyler. Toplumsal olarak da bir yas halini alıyor tabii. Bu iki olay üst üste oldu. İkisi aynı anda konuşuldu çeşitli haber programlarında, YouTube'da. Ben de o dönemde bir kitap okuyordum. O kitap aklıma başka bir kitabı getirdi. Ben bu yaşadığımız olaylarla bağdaştırdım biraz. Bu kitaplardan biri 166 yıl önce yazılmış. Öteki de 106 yıl önce yazılmış. Aralarında bir 60 yıl var. Biri Türk bir yazar, biri İngiliz bir yazar. Bu yayında sadece bu metinlerden bazı şeyler okuyacağım. Nasıl bir gündemin içinde olduğumuzu birazcık daha edebi bir dille anlatmış olacağım. Ama burada şu önemli. 166 yıl bir insan ömrünün iki katı belki. Ve değerler aynı oluyor. Toplumlar aynı şekilde yaşıyor. Bunun üstüne de biraz düşünmemiz gerekiyor sanki. O yüzden bu ilgi çekici geldi bu konular bana. Şimdi ilk kitap Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi adlı kitabı. Bu kitap zaten Charles Dickens'da yazdığım en iyi roman diyor. Hatta bir veriye göre dünyada en çok satan roman. Kitap aslında Fransız devriminin biraz öncesinden başlıyor. İşte ana karakterler var. İçinde bir aile ilişkileri, işte bir aşk ilişkisi vesaire anlatılıyor basitçe. Hani karakterlerin hayatlarında paralel olarak böyle olaylar devam ediyor. Fransız devrimin öncesi, sonrası ve o sırada geçen olaylar aslında. Ama olaylar toplumsal olarak şöyle bir yerden ele alınıyor. İşte hani Fransız devrimi nasıl oldu? Asilzadeler, aristokratlar işte çok fazla bir yük bindiriyordu Fransız tebaasının üstüne, köylülerin üstüne, şehirlilerin üzerine. Çok eziliyordu bu halk ve de bir süre sonra ayaklandılar. Kendi yasalarını kurup kendi işte bu devrim esnasında, devrimden sonra bu aristokrat insanları, bu tabakadan gelen insanları öldürmeye başladılar. Ama işte bir süre sonra bu kitabın esas değindiği nokta şu: sıfır toleransla girişiyorlar bu işe. 2-3 dakikalık işte mahkemeler oluyor ve bu insanları direkt giyotine yolluyorlar. Ve romanda biraz bu şey olarak anlatılıyor. Bu kadar kısa bir sürede haksızlıklar yapılıyor. Suçsuzlar işte öldürülüyor giyotine yollanarak. Yaşın yanında kuru da yanıyor vesaire. Adalet artık kalmıyor bir süre sonra. Halbuki bu devrim adalet için yapılmıştı. Yani ezilen halk ayaklanmıştı adalet istiyoruz diye. Ama bir süre sonra onlar adaletsizliğin timsali olmaya başladılar.
Roman bunu aslında çok güzel bir dille anlatıyor. Ve uydurma yasalar yapıyorlar. 2-3 dakikada böyle bir mahkeme falan yapıp insanları mahkum ediyorlar. Çok uzun süreler işte hapishanede kalıyor insanlar ya da zaten o anda direkt öldürülüyor. Bu devrim acımasız bir intikam aracına dönüşüyor. Güç ellerine geçtiği anda sıfır tolerans, acımasızlık ve büyük bir intikam hissiyle tekrardan adaletsizliğe nasıl dönüldüğü anlatılıyor. Bu açıdan zaten dili falan çok güzel. Yani çok güzel bir kitap. Ve kitabın bir giriş paragrafı var. Yıllar öncesinde ben okuduğumda da hani şey düşünmüştüm. Ya bu okuduğum en güzel paragraf herhalde diye düşünmüştüm. Bir kitabın girişi olarak zaten bence çok etkileyici. Çok şey anlatıyor. O paragrafı okuyacağım. Zamanların en iyisiydi hem de en kötüsü. Akıl çağıydı hem de budalalık çağı. Şimdi burada biraz şey düşünüyorum ben. Bu aralar çok konuşuluyor. Post truth. Bu hakikatin önemsizleşmesi Yalın Alpay'ın çevirisiyle bence güzel bir çeviri. Aynı anda her şey var ama hiçbir şey yok. Biraz bu yaşadığımız çağ böyle bir çağ. Bunu şu an okuduğum şey 166 yıl önce yazıldı. Bu günümüzde çok iyi anlatıyor bence. Yani hem aşırı bir sosyalliğimiz var online hem de aslında bayağı yalnızız. Bir taraftan işte geçen gün DeepSeek açıklandı. Bu Çinlilerin yeni yapay zeka uygulaması, yazılımı diyelim. Ama bir taraftan da işte biz hala şey konuşuyoruz. Yani Trump konuşuyor. İşte göçmenleri biz ayaklarından zincirleyeceğiz falan gibi saçma sapan. Yani ne olduğunu anlamıyoruz yani. Biz ilerliyor muyuz, geriliyor muyuz, duruyor muyuz? Sapıtıyor muyuz, kafayı mı yiyoruz, ne yapıyoruz belli değil. Tabii bireysel olarak bunun farkına varmak çok kolay değil. Topluma bakıyorsunuz, dünyaya bakıyorsunuz. Orada da işler bayağı karışık. Zamanların en iyisiydi hem de en kötüsü. Akıl çağıydı hem de budalalık çağı. İnanç çağıydı aynı zamanda hem de inkar çağı. Bir taraftan aydınlık, bir taraftan da karanlık bir mevsim yaşanıyordu. Umudun baharıydı, umutsuzluğun kışı. Her şeyimiz vardı ama hiçbir şeyimiz yoktu. Hepimiz doğruca cennete gidiyorduk, hem de cehenneme. Yani bunu düşünürken bir taraftan işte bu işte artan nüfus, artan emeklilik, emekli sayısı, işte toplumlar, herkes bir taraftan doğurun doğurun diyor, işte hani nüfus gençleşmeli vesaire. Bir taraftan ekonomik baskılar var, doğurganlık azalıyor. İnsanlar ne yapacağını bilemiyor. Böyle bir çapa vardır çoğunlukla olması gerekir insanların hayatında ve onun etrafında bazı değerleri oturtursunuz. Ona bağlı olarak da yaşarsınız. Ama şu anda değerler o kadar böyle sanki bir dalgalı denizde çırpınıyor. Biz neye tutunsak bilemiyoruz yani. Hani elimizi ona atsak o batıyor. Aa diyoruz, oradan bir şey çıkıyor galiba. O batmadı, onu sarılayım.
O paramparça oluyor. Ya da zaten bir sürü insan ona sarılmış ama yer yok. Aynı bu paragrafta olduğu gibi her an her şey var ama aynı zamanda hiçbir şey de yok. Paragrafın sonu da şöyle bitiyor. Kısaca o çağ bu devre öyle benziyordu ki bu kitap Fransız devriminden 50 yıl sonra yazılıyor. Yani diyor ki 50 yıl sonra da böyleydi zaten. Sesi en çok çıkan otoriteler iyisiyle kötüsüyle ikisinin karşılaştırmasını sadece üstünlük bağlamında yapılmasına ısrar ediyorlardı. Yani bu şu da oluyor. Bir otorite var. Her zaman olduğu gibi, otoriteler olduğu gibi. Bu ama politik bir otorite olabilir, popüler bir otorite olabilir, değişebilir yani. Bu temin bahsettiğim bu ikilikler vardı yani hem bahardı hem kıştı, hem inanç vardı hem de inkar vardı, hem akıl vardı hem budalalık vardı. Bu ikisini birbiriyle karşılaştırıyor ama birisini ötekinden daha üstün hale getiriyor ve buna otorite karar veriyor. Yani siz nasıl bir otorite seçiyorsanız ya da hangi otoriteye gözünüzü çeviriyorsanız onun karşılaştırmasını kabul ediyordunuz. Ya da sizin belki de o otoriteye başınızı çevirmenize izin verilmiyor. Zaten size bir otorite dikte ediliyor ve ona göre yaşamanız isteniyor. Ve de bu karşılaştırmayı zaten hiç yapamıyorsunuz bile. Yani bu akıl çağı mıydı? Akıl çağı diyor. Budalalık mıydı? Budalalık diyor. Ya da işte aydınlık mı diyor ya da karanlık mı? Ok söylüyor. Ve siz ona göre hayatınızı yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Trump iki seçildi. İşte bu yemin töreninde zaten bir sürü oradan da bir çıkarımlar yapıldı. İşte okundu, kimler çağrıldı, kimler de durdu vesaire. Ben bu paragraf geldi aklıma. Yani Amerika da gelişmiş dünyanın süper güçlerinden biri. Ne oluyoruz diyoruz yani, tamam tarihin lineer bir şey olmadığını biliyoruz. İnsanlık tarihi hep gelişme üstüne değil yani, böyle bir dalgalanmalar var, geriye gidişler var. Oradan çıkan başka sonuçlar var. Bir sıkıntı başka bir dönemde aynı sonuçları da doğurmuyor bazen. Ya da bir refah aynı şeyleri doğurmuyor. Ve 50 yılımız refah içinde geçiyor. Hep öyle geçecek zannediyoruz. Ama 50 yıl sonra bambaşka bir sıkıntıyla karşı karşıya kalıyoruz. Dediğim gibi insanlık tarihi lineer değil. Bunu biliyoruz zaten. Ama bu ikilemlerin o kadar artık hakikatinin kaybolmuş olması, neye inanacağımızı şaşırmış olmamız biraz içinde yaşadığımız dönemle alakalı diye düşünüyorum ben. Daha sonra bu olay, yani bu Trump'ın yemin töreni oldu 20'sinde. O akşam 21'e ne bağlayan gece dediğim gibi bir yangın çıktı Bolu Kartalkaya Oteli'nde. Yani çok üzücü. Yani çok olayı anlatmayacağım. Çünkü gerçekten çok kötü oluyorum. O sırada ben yeni bir kitap okumaya başlamıştım. Kitap bir Türk yazarın 106 yıl önce yazılmış. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bir romanı. Hakka Sığındık diye bir roman. Ben hiç bilmeden aldım. Sadece yazarı seviyorum diye aldım. Konusunu bilmiyordum. Ve bu kitabı okudukça, yani olay zaten bir roman, bir drama var. O devam ediyor. Ondan da bahsederim. Ama bazı toplumsal betimlemeler var. 1919 yılında yazılmış kitap. İşte 1918-20 arasında da İspanyol gribi salgını var. Bu İstanbul'u da vuruyor. Zaten halk Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış. Müthiş bir yoksulluk var. Ama biliyorsunuz savaşlarla her zaman birileri zengin olur. Bu birazcık da tabii devlet denen o güç, devlet denen aygıt, devlet denen kaynakları yöneten organizma diyeceğim. Onunla bu insanların olan bağları aslında kimin zenginleşeceğine ve kimin fakirleşeceğine karar veriyor. Ki dediğim gibi dönem çok zor bir dönem. Savaştan çıkılmış, artı bir salgın var ve insanlar gerçekten ölüyor. Yani biliyorsunuz İspanyol gribi çok insanın zaten hayatını almış bir salgın. Şimdi kitabın 3. sayfasında bir betimleme var. Bu arada çok kısa şöyle bir girizgah yapacağım. İki tane karakter var romanda. Bir tanesi Hacı Ferhat Efendi. Öteki de Hafız İshak Efendi. Birinin lakabı Hacı, ötekinin lakabı Hafız. Zaten romanın devamında bu Hacı ve Hafız lakaplarıyla da biraz aslında dalga geçiliyor. Çünkü hani bu iki lakap da biraz hani halk arasında saygı doğurması gerekirken tam tersi bir işleve sebep oluyor. Zaten bu insanların hacı ya da hafız olmak üzere çok da yeterince yeteneklerinin ve bilgilerinin bulunmadığı falan açığa çıkıyor. Bu iki karaktere sonra döneceğiz. Devri anlatan şöyle bir paragraf var. Her devirde hakim bir kuvvet vardır. Bu bir ideoloji olabilir, ordu olabilir, bir parti olabilir ya da dediğim gibi bir anlayış var, bir hakim bir kuvvet var. Ona tabi olmak zamanın gereğinden kabul edilir. Kim güçlüyse onun yanında olunur. Bu da zamanın gereğidir, gayet normaldir. Vatanseverlik ve onurunu bu felsefeye uydurarak küplerini doldurmayı bilenler bu memlekette refah içinde yaşarlar. İlk okuduğuma biraz şey olarak da bana yakın geldi. Vatanseverlik ve onur çok aslında tartışmaya açık şeyler değil. Ama bunları felsefeye uydurursan, o gücün anlayışını, ideolojisine uydurursan küpünü doldurursun diyor. Kavramı biraz bulanıklaştırıyor. Bu ilkenin tersine hareket edenler dedikodular içinde boğularak asılırlar, kesilirler, sürülürler, süründürülürler. Bu ilkenin tersine hareket ediyorsan Fransız devriminde olduğu gibi 2-3 dakikada böyle mahkemeler olur, seni yollarlar diyor yani. Sürünürsün diyor. Bugün içinde kavrulduğumuz yangının kundakçılarından, ya dediğim gibi bu çok fakir bir dönem, savaş ertesi ve salgın var. Bunu bir yangın olarak görüyor. İçinde kavruluyor halk ve bunun kundakçıları var. Kundakçılarından bir takımları da daha büyük servetlerin verdiği refah ve gururla pencerelerinden bu kargaşayı seyrediyorlar. Aç halk birbirini didiklerken onlar tok, yarın endişesinden azade, rahat ve huzur içinde lehlerine yeni bir dönüşüm için fitne düşünüyorlar. Bitmedi yani diyor yani fitne onlar düşünecek, daha yapacak. Zenginler, Gelecek kaygıları yok. Mis gibi evleri var. Oturuyorlar pencerenin kenarında. Ama aç halk orada birbirini didiklerken onlar bu rahatlıklarının yanı sıra yeni fitneler de düşünüyorlar. Niye? Daha da zengin olmak için. Bunu ben görüyorum bazı haberlerde şu anda. Öyleleri var ki İstanbul'un en çukur, en havasız, en karanlık mahallelerinden, en adi evlerinden, Taksim'in, Şişli'nin en ala, en güzel, en muhteşem köşklerine fırladılar. Yani sınıfsal geçiş. Ama bunun arkasında hani çalışkanlık ya da işte zeka pırıltısı ya da işte bir eğitimin verdiği herhangi bir meslek erbaplığı yok. Yukarıda okuduğum gibi. Eğer sen zamanın gücüne tabi olursan İstanbul'un en adi evlerinden Taksim'in, Şişli'nin köşklerine çıkabilirsin. Şimdi okuyacağım güzel bir eleştiri. Biz canımızı aç kurtlara, peynir tulumlarını kedilere emanet etmişiz. Şimdi niye çırpınıyoruz bilmem diyor yazar aynı zamanda. Bir kısmı daha var. Düzeni anlatıyor. Dediğim gibi 106 yıl önce yazılmış bir kitap bu. Çevirdiği hile dolabının koluna yapışanları korur, gözetir, çapullara boğar ve bazen tövbe yoksulu olmak derecesinde ihya eder. Düzen bir hile dolabı dönüyor, dönüyor, dönüyor. Onun koluna biri yapışıyor. Bir sürü sebebi olabilir. Akrabasıdır, tanıdığıdır. O güce tabidir. O dönen dolabın koluna yapışıyor. Eğer o kola yapıştıysan sistem seni koruyor, gözetiyor, zengin ediyor. Hatta ihya ediyor. Hiçbir idare kullarını, gözdelerini ödüllendirmekte, zenginleştirmekte bu derece ileri gitmemiştir. Tamam diyor, yani her düzen ona tabi olanları ödüllendirir. Çünkü kendini ayakta tutar. Ama bu idare kadar zenginleştireni hiç olmadı. İşte bu sebepledir ki mensupları onun uğruna kul kurban olurlar. Onun yolundan çıkamazlar. Hatta bugün toplum çürüyüp dağıldıktan sonra onun kurmuş olduğu menfaat ağının kör düğümleri içinde kalmış olanlar ne tarafa dönmek isteseler bütün bütün bağlarını koparmak mümkün olmaz. Yani bir gün gelir bu sistem bozulursa, bu güç odakları değişirse o kadar artık bir kör düğüm olmuştur ki içleri. Buradan nereye dönmek isterlerse istesinler bu güce tabi olanlar bağlarını tamamen koparamazlar. O büyük veli nimetlerine söz söyletmezler. Bir veli nimet var ve o veli nimet bir yönetici olabilir, bir kurum olabilir. Onlara bu refahı sağlayan ve o ne yaparsa yapsın söz söyletmezler. Çünkü damarlarında dolaşan kanları, kuvvetini, hayatını ondan almıştır. Eğer o veli nimet olmazsa bu kişilerin bir eğitimi, bir liyakati, güvenecekleri bir varlıkları olmadığı için ve bu sistem sayesinde buralara geldikleri için kanlarını, kuvvetlerini, hayatlarını oradan almışlardır. Her biri bir şekilde onun ebedi minnettarı ve duacısıdır. O sayede ne tulumbacılar efendi, bey paşa, nazır, mebus oldular. Ne şoförler milletvekili oldular. Ne hiçler adam sırasına geçtiler. Ne kanlı katiller cezadan muaf kılınarak el üstünde tutuldular. Kanlı katiller cezadan muaf kılındı.
Masumları ezmek, haydutları yükseltmek, kabahatsizleri cezalandırmak, kabahatlileri mükafatlandırmak toplumun baş düsturuydu. Toplumun baş düsturuydu. Artık toplum o kadar çürümüş ki, toplum o kadar ahlaksızlaşmış ki suçları cezalandırmıyor, tersine mükafatlandırıyor, masumları eziyor, haydutları yükseltiyor, kabahatsizleri cezalandırıyor ve bu bütün toplumun çürümüşlüğünün bir sonucu aslında. Şimdi toplumu anlatan iki tane paragraf var böyle. Bir de o iki kişiyi anlatan iki paragraf okuyacağım size. Sonra videoyu bitireceğim. Çünkü zaten bir yorum yapmaya, daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. İlk karakter kimdi? Hacı Ferhat Efendi. Yağmur yağarken küpünü doldurmuştu. Küpünü doldurmuş. Servet serveti çeker. İki kızı vardı. İkisine de birer zabite verdi. Damatlarının birini Levazım'a yerleşti. Levazım bir memuriyet. İşte orada birine yardım ediyor damat. Oradan zaten acayip zengin oluyor. Bunlar da ticaret bir şey kuruyorlar ve zenginlikleri devam ediyor. Çok büyüyorlar, çok zengin oluyorlar. İkinci damat elinde tekalifi harbiye diyor. Bu şey vergi dairesi gibi bir şey. Kamçısıyla bir ticaret evinden, bir depodan içeri girdi mi hokkabazların tılsımlı değnekleri gibi bunun ucunu nereye uzatsa önünde yüzlerce fıçı fıçı yağlar, teneke teneke gazlar, çuval çuval şekerler işaret ettiği tarafa akıp gidiyordu. Vergi memuru ya, bir işaret ediyor, bir sürü mal mülk işaret ettiği tarafa gidiyor. Sadece bu tarz işte şeker, işte yağ falan değil, daha lüks mallar da bunların arasında var. Ve paragraf şöyle bitiyor. Nasıl olup da İstanbul menkul ve gayrimenkul bütün mallarıyla onların eline geçmedi ve biz bütün İstanbul sakinleri onların esirleri olarak kalmadık, şaşılır. Yani o kadar bir usulsüzlük var ki bütün İstanbul'u nasıl almadı bunlar, bizi nasıl esir etmediler, hayret diyor yani. Çünkü bu güçleri varmış. Diğer karaktere geçiyorum. Hacı Ferhat Efendi'nin komşusu Hafız İshak Efendi. Hafız İshak hem mebus yani milletvekili hem iaşe heyetinin Dünya Savaşı sırasında devletin işte bu yiyecek alınma satma dairesiyle alakalı bir şey, önemli bir üyesidir. Oğlunu, kardeşini, yeğenlerini bir yerlere yerleştiriyor ve paragraf şöyle. Bazı haşerelerin etler, meyveler üzerinde kendi kendilerine canlanıp semirmeleri için yumurta bırakmaları gibi. Yani Hafız İshak kendi yerleşemiyor çünkü bir adam sadece. Ama oğlunu, kardeşini, yeğenlerini o meyvelerin, sebzelerin, etlerin üzerinde yumurtalarını bırakan larvalar gibi akrabalarını bırakıyor. Su başlarına, yiyinti noktalarına, yağma mahallelerine yerleştirmişti. Yani bu oğlunu, kardeşini, yeğenlerini su başlarına, yiyinti noktalarına yerleştiriyor. Bunlarda doymaz, bitmez bir açlık vardı. Kainatın bütün gıda hissesini kendi midelerine çevirmek mümkün olsa pervasızca buna cüret edecekler. Ve burada önemli olan bence cüret etmek kelimesi. Yani açlar hiç doymuyorlar. Kainatın bütün gıdası kendi midelerine çevirme imkanları olsa buna da cüret edecekler. Bunu da alacaklar, yiyecekler. Ve alemin açlıktan ölmesini nasibin kendilerine lütfettiği bir hadise gibi izlemekten belki de memnun olacaklardı. Yani alem açlıktan ölüyor. Bu sırada İstanbul'da fakirlik çok fazla. Çünkü dediğim gibi savaş sonrası ve salgın var. Ama diyecekler ki böyle bir şey olsa nasip, kader, kısmet bunları bize lütfetti. Ve bunu böyle kabul edip böyle bir hadise gibi onları sadece izlemekle yetinecekler. Bu kitaptan okuyacağım son şey şu. Bir olaylar gelişiyor kitapta. Sonra bu iki işte Hafız İshak'la Hacı Ferhat konuşuyorlar kendi aralarında. Biraz şeyden rahatsızlar. Yani kendileri çok zengin, mahalledeki diğer insanlar fakir ve hissediyorlar. O fakirler bunları hep kim besliyor gerçekten? Bunların başına kötü bir şey gelse mutlu olacak insanlar falan. Bunu da hissediyor bunlar. İşte arada böyle sadaka dağıtıyorlar, yemekler falan veriyorlar ama hiçbir şey çözmüyor yani bu durum. Ve de aralarında bunu konuşuyor bu ikisi. İnsanlar hani bizi çiğ çiğ yiyecek falan, hani ellerine geçse şunu yapacak bize, bunu yapacak bize. Bu iki yaşlı adam konuşuyor. Ve de en sonunda Hafız İshak'tı galiba, şu konuşmayı yapıyor. Bunlar Allah'ın çizdiği kadere de razı değiller. Ne yapalım? Allah bize vermiş, onlara vermemiş. Allah'ın takdiri böyle. Dünyadaki insanların hepsi birden zengin veya fakir olamıyorlar. Yani bu iki karakter demin okuduğum gibi yağmur yağarken küpünü dolduran, oraya buraya akrabasını yerleştiren, usulsüzce işler çeviren ve bu toplum yapısı içerisinde, bu okuduğum sistem içerisinde çok çok zengin olan, açlıkları hiç dinmeyen, eğer daha da fazla yiyebilecekleri bir durum olursa bunu bizim nasibimizmiş deyip yiyecek insanlar ve de aralarındaki birbirlerini olumlama mesajı bu. Allah bize vermiş, onlara vermemiş, Allah'ın takdiri böyle diyor. Bu son cümle bence videonun bütün şeyi. Dünyadaki insanların hepsi birden zengin veya fakir olamıyorlar. Ya açıklama bu. Bir video çekmiştim ben. İlk videolarımdan biri. Birleşmiş Milletler Yoksulluk Araştırması 2023-24 orada vardı. Dünya nüfusunun bir kısmı işte 6.3 milyarı üstünde yapılıyor. 6.3 milyarın 1.1 milyarı yoksulluk sınırının altında, hatta açlık sınırında yaşıyor gibi bir sonuçtu bu. Ne diyor Hafız İshak? Dünyadaki herkesin birden zengin olması, yani birden fakir olması diyor. Olmaz diyor. Bu okuduğum iki farklı kitaptan paragraflar. Dediğim gibi biri 106 yıl önce, biri 166 yıl önce yazılmış. Geçtiğimiz hafta dediğim gibi bazı olaylar oldu. Hala oluyor bir şeyler. Ve de açıklamak, yorumlamak bir sürü şey söylenebilir. Ama edebi olarak bir şey söylemek istedim çünkü gerçekten hepimiz çok üzgünüz yaşanan şeylerden dolayı. Yine bir Türk yazarın bu kadar yıllar önce bir toplumsal tespit yapmış olması, o toplumsal tespitleri okuyunca tekrar tekrar düşünmemize sebep olması bana değerli geldi. Bu iki kitabı da öneririm. Bence güzel. Özellikle Charles Dickens'ın kitabı Yani çok güzel bir klasik. Ben Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı da çok seviyorum. Ama en iyi kitabı değil bence bu. Yani anlattıkları umarım bundan 106 yıl sonra ya da 166 yıl sonra insanlar için şu an bizim için olduğu kadar anlamlı olmaz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.